Selamlar dostlar, ben Bahadır, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni bir bölümle karşı karşıyayız. Bölümümüzde hızlıca 30 M paramız var. 20 M'likte bir pay gelecek diye düşünüyorum. Umarım gelir. 50 M'imiz olacak. Sonra da bir 50 M kasıp bu bölüm hedefi olan bir parça artı 7 Mythril'i alacağız arkadaşlar. Fazla lafı uzatmayalım. Sabah JR'sine gireceğiz. Sirius 2'deyiz. Herkesin bayramı mübarek olsun. Hadi bakalım. Umarım kazanırız diyorum. Videoyu beğenmeyi unutmuyorsunuz. Başlayalım. Tertemiz bir JR win aldık. 2 black, 2 silver abi. Şöyle şuraya ayırıyorum tertemiz bir şekilde. Bembeyaz bir sayfaya koyuyorum. Bu bölümde kastıklarımın hepsini bu bölümde biriktirmeye çalışacağım. Hadi devam edelim, biraz farm atalım. Arkadaşlar şimdi ben JR'den çıktım. CZ'ye geldim. Birazcık Troll Warrior döndüm. Ve bir Weapon Breaker almayı başardık oradan. Baya iyi oldu. Sonrasında Troll'e geldim, boş buldum. Bir sürede Troll'de farm atıyorum. 10 tane de TS kastık. Bir tane de shell'imiz var. Burada bir süre daha kasmaya devam edeceğiz. Şöyle bir 20 tane olsa, bir 5'e mi kıtlasak güzel olur. Devam edelim bakalım kasmaya. Şimdi Troll Warrior'a geldik arkadaşlar. JR'ye kadar burada takılacağım. Bir tane Weapon Breaker almayı başardık. Onun dışında bir tane artı 7 Orn Crossbow aldım kendime. Çok RP yapıyor diye. Bunlardan kendim basıp böyle artı 8 çıkartmaya çalışacağım ya. Neyse devam edelim kasmaya bakalım. Ne kadar şanslıyız. Evet, JR'yi kazandık. Şöyle silver gemlerimizi koyuyorum. TS'lerimiz 12 tane olmuş. Onları da koyuyoruz. Şimdi farm'a devam edeceğiz. Bu green gem'i de bir arkadaşa hediye edeceğiz. Hadi bakalım devam. Şimdi arkadaşlar Troll'de güzel bir farm attık. 26 tane TS kastık. Koyuyorum şuraya. 59 oldu. Onun dışında shell'lerimiz de gani gani. Şimdi Drakilerle devam edeceğiz. Umarım güzel droplar alırız. Zaten 2 tane Weapon Breaker'ımız var. Troll Warrior'lardan kastığımız. Bunların hepsini biriktireceğim. Böyle 10, 11, 12 olduğu zaman hepsini pazarda artı 1 olarak satacağım. Upgrade yapmayacağım abi. Devam edelim. Drakilere girdik. 3 tane Weapon Breaker alabildik sadece. Toplam Weapon Breaker sayımız 5 oldu. Bu 12 olana kadar devam edecek. Ve onun dışında Sirius server'ın en sağlam klanlarından biri olan Okçu Klan Archer klanına girdik. Buradan Archer klanına selamlar, sevgiler. Beni aralarına aldıkları için teşekkür ediyorum. Birazcık daha PK'lara başlayacağız artık. İşte JR'lerden sonra önce birer SC, ikişer SC'de PK atacağız. DC Premium bitmek üzere. 3 günü falan var. Ben DC Pre bittikten sonra Switch Premium alabilirim X kasmak için. Ya da direkt DC Pre ile yavaş yavaş X'e devam edebilirim, bilmiyorum. Hayırlısı olsun diyelim. Farm'a oyuna devam edelim. Şimdi güzel bir paramız oldu. Devam. Şimdi bir de o biraz da kediyi <laughs> ağaçlarda farm attık. 14 tane Weapon Scroll, 2 tane de Armor Scroll'umuz var. Weapon Breaker'larımız var. TS'lerimiz var. Güzel paramız var. Shell'lerimizi kırdıracağız şimdi. Umarım Draki şöyle bir deko alalım. Draki nereden çıktı bilmiyorum. Hadi bakalım. Şans bizimle olsun. Let's go. Başladık. Evet.
Evet. Evet. Evet. Hayır ya. Evet, şu an dekoyu da alamadık. Yapacak bir şey yok. Devam ediyoruz. S3'e girdim. Her şeyimi satacağım. Yani kastıklarımı satacağım. Onun dışında hatırlar mısınız? Bir Boro Balrog payımız vardı. 30M. Çarı soyuldu diye alamamıştık. Onu alamadık hala ama bir oyundan bir arkadaşımız bunu karşıladı. O 30M'i şu an ekliyoruz. Çok iyi oldu. Bir 20M daha bir pay var. Bu da gelecek. Sonra Mitril'i alacağız. Belki böyle bile alabiliriz şu an. Bunların hepsini ben bir satacağım. Selde, buyda fark etmez. Uygun bir şekilde atacağım. Bir bakalım duruma. Pazarı kurdum da Weapon Breaker'ları sattım. Tek diğerlerini buya salladım arkadaşlar. 1-2K fark vardı. Yine zarar ediyorduk yani pazarda satsak. Bunu hala satamadık. Bunu takasla bir şekilde kullanırız. Anında satıldı Weapon Breaker'lar yani. Ne kadar bak şöyle kurdum pazarı. Direkt tık diye çekiverdiler. Şu an 96 M paramız var. Klan payı için burada mı lan adam? Yok. Neyse. 96 M para var. 20 M daha gelecek. O kenarda dursun. Bence şu an bu parayla biz herhangi bir artı altı satıp partiye de alırız. Ben bir bakınayım, ona göre bir tane artı altı parçayı pazara koyayım. Selamlar hepinize. Sabah JR'ye girdim ben. Sonra yattım. JR'yi kaybettik. 2 Black Gem geldi. Onun dışında 96 M paramız var. Şimdi CZ çıktım. Tekle troll slotundayım. Burada ne kadar farm atabilirim bilmiyorum. Sirius 1'deyiz. Zor arkadaşlar burada farm. Bugün sürpriz bir şekilde güzel bir PK atacağız umarım. Emin değilim. Atamayabiliriz ama atarsak sizlere izletirim. Keyifli seyirler dileyelim. Ben farm'a devam edeyim. Şimdi troll farmından çıktık. 43 tane TS kastık. Baya güzel kastık. Onun dışında birazcık da Mastodon kestim. 31 tane var. Ayarlamadım bunu sadece gerçekten. Buradan bir 1M gelir. Şöyle şunları da satalım. 90, 95M para. 43 tane de TS var. Şimdi JR'ye gireceğiz. Umarım kazanırız. Devam. JR'yi kazandık. 2 silver, 1 blue, 1 green. Hemen bunu yerine kaldıralım. Şöyle koyalım. Farm'a devam edelim. Abilere de selam verelim. 3 tane Draki girdik. Bir tane Weapon Breaker aldık. Arada bir tane de boldan fragment aldık. Onu da ayırıyorum buraya. Şunu da ayırdım. Şöyle şuraya koyayım. Paramız 88'e kadar düştü. Neden? PK attık. Sağ tarafı 3K kastık. PK'dan sahne koymak istiyorum size. Bakacağım ama zor. Neden okçu PK? 2 parti okçu. Z'den skill toru vurduğu yere. Ben çok fazla keyif almıyorum. Sadece Twitch'te yayında izleyen, isteyen arkadaşlar olduğu için yaptım bunu. Sizler isterseniz de YouTube'a böyle birkaç sahne koyarım abi. Yorumlarda belirtin. PK için işte Magic Ember, Weapon Scroll falan aldık. Bir sürü can potu, mana potu yaktık. Onlara gitti. Geçelim Sirius 3'e. Artık bir tane artı 7 mitril alalım.
Bıyıklar gitti. Sabah JR'sine girdim ve kazandık. Çok güzel kase attık. İyiydi. Bunun dışında Mitril'i alacaktım ben. Pazar falan kurdum ama şunu satamadım hala. 112 M paramız var. Bir JR daha kazandık. Şu an paramız 120 M oldu. Yani bulabilirsem alacağım bir tane daha Mitril. Yoksa para kasmaya devam edeceğiz. Artı 6 kolluğumuzu sattık. 111.999'a koyduk. 108 M falan satıldı. 220 M paramız var. Şimdi yerine bir tane artı 7 mitril kolluk koyacağım ve sonra iki parça kalacak sadece. Hadi bakalım şu kolluğu alalım artık. Arkadaşlar mitril kolluk 7'yi sonunda 205 M'e alıyoruz. Buradan teacher kardeşimize teşekkür ediyorum. Artı 7 dex, her şey doğru. Aldım ve taktım. AP'ye bakarız şimdi. Arkadaşlar aldım kolluğumu, gösterdim size zaten. Kitledim koydum. Sadece iki parça 7 almamız kaldı. Şu an 22M 973K'da paramız var. Bir 80M falan daha kastığım zaman bir parça daha alacağım. Sonra da bir GB daha kastığımız zaman, yani 180-190M kastıktan sonra bizim setimiz tamam olacak. Ondan sonra da huzurunuzda umarım Legolara başlayacağım. Ya da Judy'yi ikileyeceğim bilmiyorum ama bir an önce 7 setime artık kavuşmak istiyorum. Çok uğraştık bildiğiniz gibi. Şöyle Wolf'ümü de göstereyim. 2255 oldu. Normalde 2244'tü bildiğiniz gibi. 11 11 artı 11 12 11 12. Akacağız bakalım. Güzel olacak. Şimdi CZ'ye geldim. CZ farm'a bakacağım. Olmazsa da Drake'lere gireceğim. Bakalım güzel bir farm atabilirsek güzel olur. Atamazsak da yapacak bir şey yok. Onun dışında 20 M'lik bir drop payımız var. Bir klandan alacağımız. Onu da kovalayacağız. Umarım alırız. Fazla uzatmayalım. Devam edelim. Şimdi arkadaşlar size bir yer göstermek istiyorum. Şöyle gördüğünüz gibi bu eskiden 80 görevini kritiği açarken bunları kesiyorduk bildiğiniz gibi. Buradaki officer'ları high class silah atıyor. Bir tane arkadaştan görmüştüm. Söylemişlerdi bana da. Bunları farmlamaya çalışıyorum geldikçe ama denk gelmedim. Saçma sapan droplar aldık. Bir bu officer var. Şurada birkaç tane daha officer olması lazım. Onları keseceğiz birkaç tur. Drop alırsam gösteririm. Almazsam devam edelim. Bu arada buraya girerken önce şu soldier'ları falan kesin. Bunlar tek yiyor zaten. Eğer bunları kesmezseniz daldığınız zaman direkt o söylediğim officer boss'una kafanıza vurur, çok hasar vuruyorlar çünkü. Ama diğer türlü böyle yavaş yavaş hepsini keserek rahat bir şekilde dönebilirsiniz. Ha, officer burada. Hani iki tane birden var, güzel. Şimdi ikisini de keseceğim. Hatta huzurunuzda keseyim. Şöyle mage kardeşimi tatır takır keselim. Sonra ötekine döneceğim hızlıca. Hadi bakalım ya. Oo, LR yedik. Lego bu yüzden önemli. Lego'yu alıyorsun abi, kitlenmiyorsun. Bir şey atmadı bu. Bir de bu officer'ı keselim. Bunlar dönmez herhalde. Bunlar bir de düşük levelde yüksek coins atıyor olabilir. Ben bilmiyorum. Eğer bilgisi olan varsa yorumlarda belirtsin arkadaşlar. 70 level bir çar kasıp sırf burada bile farm atabilirim. Deneyebilirim. Farklılık gerekiyor bildiğiniz gibi. Hadi bakalım. Hadi canım.
Evet, maalesef alamadık. Aldık ama başını aldık. Devam edeyim ben. Troll mürol bakayım. Bir tur daha geleceğim buraya. Denk geliriz inşallah. Human troll'e gittim. Çift slot döndüm. RPR'si geldi. Öldürdüğüm adamlar toplandılar. Gelip beni kestiler. Yapacak bir şey yok. RPR yapacağız. 5 tane TS, 1M tertemiz. Hemen cukkalıyoruz abi. Bu aralar farm çok zor. Ne koparırsak kar diyoruz. Benim 3 tane direkt hakkım duruyor şimdi. Yenilenmeden onlara bir girelim abi. Güzel bir drop alalım. Paramız şöyle 30 emin üstüne çıksın. Bölümü de fazla uzamadan sonlandıralım. 4 günde bir video atıyoruz. Bunu 2 günde bire çekmeye çalışıyorum arkadaşlar. Biraz fazla yoğunum. Bildiğiniz gibi düğün arifesi. Bunun için beni mazur görün. Fazla uzatmayalım. Hadi girelim. İlk katlarımızda şöyle göstereyim. Bir tane Ipon Breaker alabildik. Daha ilk hakkım bu. Şöyle birkaç tane de shell, 4-5 tane Ipon Breaker, bir tane de Super Oda'daki bakatı al, güzel olacak. Ve bu arada 18 tane becimiz var. Son bir iki haftadır bir tane anca alabildik. Bütün bossları da kesiyorum. Şanssız biraz, anlamadım. Sizlerin direkt droplarınız nasıl, yorumlarda belirtirseniz sevinirim abi. Ben kesmeye devam edeyim. Şimdi 3 tane Draki girdik. Şöyle göstereceğim. 3 shell aldım. 2 tane Ipon Breaker aldım. 2 tane de badge aldık. Ağlayınca atıyormuş. Ama iki badge'in ikisini de ilk odada verdi. Şöyle daha öncesinden trollerden kasmış olduğumuz bir tane shell'imiz var artık. Onunla birlikte kırdıracağım. 2 M'lik pot harcamışız 3 tane Draki'de. Zaten Ipon Breaker'lar 1M 800K, bir tanesi pota gitmiş. Ama tabii ki şurada potlarımız sürekli birikiyor. Sonraki ay bunlar maestrolardan alayım mı almayayım mı bana yorum olarak belirtirseniz sevinirim. Şöyle Narki'ye bir selamünaleyküm diyoruz. Narki bize uzun zamandır deko vermiyor. Bakalım ısrar etmeye devam edecek mi? Aynen. Narki kardeşim ısrarla vermemeye devam ediyor. Olsun, yapacak bir şeyimiz yok. Şöyle 20 M paramız, 5 tane TS'miz, aburumuz, cuburumuz var, ıvırımız, zıvırımız var. 2 parça 6 mitrilimiz kaldı. Bunlar da 7 olacak. 20 M'de klandan kalır. 40 M paramız olur arkadaşlar. Bir 60-65 M kastık mı? Bir 7 daha. Sonra bir GB daha, bir 7 daha ve 7 mitril set tamam. Ben sonrasında Lego 1 ya da düz Lego almak istiyorum. Yorum olarak lütfen belirtin nereye yöneleyim arkadaşlar. Fazla da uzatmayalım. Bölümümüz böyle tadında bitsin. Güzel ve dolu bir bölümdü. Item'ımızı da koyduk artı 7. Diğer artı 7'leri almaya devam ediyoruz. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.